Evet, bir telefonumuz varmış. Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Ee, Hakkari'den mi arıyorsunuz?
Evet hocam.
Maşallah, teşekkür ederiz. Tabii kış aylarında Hakkari denince hemen bizim o karlı dağlar aklımıza geliyor.
Evet hocam, burası kar dolu.
Al.
Bugün hava sıcak, normalinkinden daha sıcak.
Öyle, şimdi ben e, bu hafta Avrupa'daydım. Onlar özellikle yılbaşında kar yağması için dua ederlermiş. Kar daha önce yağmış, şimdi pek yağmıyor. <laughs> Bu ara pek keyifleri yerinde değil. Kar yağmadı, ne yapacağız yılbaşında diye e, öyle bekliyorlar.
Evet hocam.
Hakkari'den kar gönderelim.
Teşekkür ederim hocam.
Orada bol değil mi kar? Çok fazla. Bir metre var mı kar?
Yok hocam ya, azdır. Bir on santim falan ha vardı, yağmur yağdı, eridi.
Orada da mı az? He, yağmur ya. Peki buyurun kardeşim. Sorunuzu dinliyorum.
Hocam şöyle, öncelikle şöyle başlayayım. Benim hayatım böyle normal bir çocukluk hayatı geçmedi. Hani annem babam olma, olmasına rağmen hep dışlanmış bir şekilde büyüdüm.
Evet.
Her şeyi es geçtim. Zamanla dedim her şey geçer. Neyse okulumu falan bitirdim iyi ya da kötü bir şekilde. Ondan sonra evlilik yaşım geldi. Ee, böyle siz her zaman söylersiniz ya, eğer e, dininde, niyazında, namazında kendi helal rızkıyla çalışan bir insan bulursanız evlenin diye.
Tabii erken evlenmek güzeldir.
Ee, işte ben, ben de okulumu bitirdim. İyi ya da kötü bir şekilde sonuçta zor bir süreçten geçmiştim. Her şeyi sineye çektim. Demek ki dedim Rabbim bana <clears throat> bu şekilde nasip etti. Ama işte öz annem izin vermedi. Hocam iki defa bana muska yaptı. Ben de muskaları yaktım. Bana dediler yakmaman gerekiyordu. Onları suyun içinde eritmen gerekiyordu.
Kim kim muska yaptı?
Annem.
Annen mi?
Evet, benimle çocuğum e, ayırmak için, bir de aileleri birbirine düşürmek için. Aileler birbirine de düştü ama.
E peki yapsın, muska yapsın. Annen yaptı muska.
En son e, kan döküldü işte, iki ailesinin arasını bozdu. En sonunda kan döküldü. Şu an çok şükür e, çocuğun babasına bir şey olmadı.
Allah Allah. Peki sen ayrı mısın, evli misin?
Yok hocam, izin vermedi işte. Hiçbir şekilde evlenmemize izin vermedi. Hani aileleri arasını bozdu ki bu evlilik olmasın.
Çocuğun babası deyince onu anlamadım. Çocuğun babası. Kimin çocuğu var?
E, çocuğun babası işte diyorum, iki aileyi, benim babamla çocuğun babasını birbirine düşürdü.
He, yani senin evleneceğin gencin ailesiyle senin ailen birbirine düştü.
Evet. Aynen hocam. Aynen.
Peki bu birbirine düştü. Neyle yaptı annen bunu?
Hocam laf taşıyarak.
Laf taşıyarak.
Evet, aslında iki ailenin de e, arkasında birbirinin ikisinden konuşulan şeyler e, hiçbir şekilde yoktu. İki taraf da birbiri hakkında konuşmuyordu.
Peki siz siz e, nişanlandınız mı?
Ama sanki konuşuyormuş gibi yaptı.
Sözlendiniz mi? Söz, nişan bir şey yapıldı mı?
Yok hocam, sadece isteme oldu. Babam da vermişti.
He, isteme oldu.
Sadece verme sözü verdi işte.
Baban verdi ama, ama annen arayı açtı.
Evet aynen hocam, arayı açtı. Babam yoksa tarih de vermişti.
Peki. Annen yanında mı şimdi?
Hayır hocam, biz konuşmuyoruz. Ben e, hiçbir şekilde onu hem çocukluk hayatımı mahvetti hem evlilik hayatımı mahvetti. Sanki ben onun öz evladı değilmişim gibi hep bana muamele etti.
Peki anne, sen nerede oturuyorsun? Ayrı bir evde mi oturuyorsun?
Şu an üvey annemin yanındayım.
Üvey anne.
Aynen.
Baban ikinci mi evlen?
Aslında geçen sene sizi bu konuda aramıştım işte hocam, üvey annemin akrabasıdır diye konuşmuyor. Aslında sadece onunla alakalı değil. Maddi durumlarıyla da sırf hani zengin olmadıkları için istemiyormuş.
He, karşı taraf.
Ben aslında geçen sene sizi bu arada bir yine bir sonbahar ayı aradım. Dedim hocam böyle bir durum var, benim için dua eder misiniz diye.
Görüştük mü o zaman?
Evet görüştük hocam. Siz de bana demiştiniz işte onunla konuşun falan. Ben konuşmayı denedim. Hiçbir şekilde e, şey yok hocam.
Kiminle kiminle ben hatırlayamadım olayı da kiminle konuştunuz?
İrtibat o şeyi geçemedim. Siz, sizinle konuşmuştum hocam.
Yok, kiminle konuşmayı deneyin demişim ya ben size.
Ee, annemle konuşmayı deneyin işte aranızı düzeltin falan demiştiniz bana.
E, düzelmedi.
E, hayır hocam düzelmez ki. Hani gerçekten hani şu an yanında değil ama melekleri bana hep bazen bunu babama derdi işte. Hani madem ki Allah var niye bu kadar kötülük var? Ben tövbe derdim, derdim tövbe et çarpılacaksın. Hani böyle bir insanla siz nasıl bir irtibat kurabilirsiniz? Ben Allah'tan korksaydı bana muska büyü yapmazdı.
Şimdi kabul edelim ki sana muska ve büyü yaptı. Annen yaptı. Kötü bir şey yaptı.
E, muskaları hocam yaktım ben.
Haram işlemiş. Yok, haram işlemiş. Bak şimdi oraya geleceğim. Haram işlemiş, kabul edelim. Bir defa muska ve büyü eşlerin arasını bu kadar ayıracak bir güce sahip değil. İki.
Hocam onu biliyorum. Ben sadece kırgınım.
İki.
Çok kırgınım yani.
Tamam. Tamam. İkincisi bir şey daha söyleyeceğim. Sen muskayı bulmuşsun ve yakmışsın.
Evet hocam, iki tane muska yaktım.
Mus- muskayı yakmakla senin başına bir şey gelmez ki. Muska yakılabilir. Daha güzel olanı toprağa gömmek veya suya atmaktır ama bir şey olmaz.
Evet işte onu yapmadım.
Sen şimdi şöyle korkuyorsun. Eyvah, ben muskayı yaktım. Muskayı yaktığım için daha çok başıma bela geldi zannediyorsun. Böyle bir...
Yok hocam onu demiyorum ben.
Ama
Sadece üzülüyorum hani onunla konuşmamak, hani konuşmamak benim için günah mı yani? Onun vebali var mı? Çünkü sonuçta bir ömür boyu hayatımla oynadı.
anladım. Anladım. Annen şimdi senden özür dilemesi lazım. Sana bir anne şefkatiyle yaklaşması lazım. Senin mutluluğunu istemesi lazım. Senin hayatını karartacak, sana kötülük yapacak, senin aranı açacak bir anne doğru bir anne değil ki.
O, o haksız, sen haklısın anlattığına göre haklısın. Burada iş anneye düşüyor. Sen elinden geleni yapmışsın. Annen gelse, kızım ben pişmanım, ben sana kötülükler yaptım, sen haklıymışsın, ben yanlışa düşmüşüm, şeytana uymuşum.
Hocam hala değil, hala peşimde, hala geçen gün yine üvey annemi sordurmuş işte.
Des.
Demiş ki
Hayır, böyle dese annen gelip pişman olsa sen onu affetmez misin?
affederim çünkü Allah ne diyor?
Tamam.
Ben affedersem ben de affederim.
Aferin, aferin. Sen doğru olanı yapıyorsun. Doğru yoldasın. Rabbim yardımcın olsun. Gönlünün muradını ihsan eylesin. Sana hayırlı bir evlilik nasip eylesin.
Peki hocam bütün bunların olması, bu kavgaların, bu husumetlerin olması gerçekten kaderden midir?
Şimdi kaderi suçlamayalım. Burada insanların yaptıklarından insanlar suçludur. Kim muskaya, büyücüye vesaire gittiyse haram işlemiştir. Kim laf taşıdıysa haram işlemiştir. Onların yeri...
Evet hocam, laf taşıyarak aslında iki ailenin de birbirinden haberi yoktu.
Tabii. İşte aileler ne yapacak? Laf getirene değil de hakikati araştıracaklar. Hemen inanmayacaklar. Bir fasık size bir haber getirdiğinde araştırın diyor.
Ben de dedim hocam, ben iki aile tarafından da yıprandım dedim, böyle bir şey yok. Ama daha böyle bir şey yok derken bir tarafını sileyim derken başka bir taraf çıkıyordu.
Olur, hayatta her türlü imtihan olabilir, bela musibet de gelebilir ama biz doğruluktan ayrılmayacağız sevgili kardeşim. Sana sabır ve metanet, direnmeyi tavsiye ediyorum.
Peki hocam başka bir şey daha sorabilir miyim?
Diren, diren, korkma. Yani bunlar değişmez diye teslim olma. Bunları değiştirmek senin elinde.
Hocam hayatım boyunca neye niyet etsem hani hep tersi çıkıyor. Okumaya niyet ettim, bilmiyorum olmadı. Öğretmenliğe niyet ettim, olmadı.
Olur, bak niyetin karşılığını mutlaka alacaksın. Müminin niyeti
Bilmiyorum, ben teyzemle konuştum bu konuyu, dedim niye niyet etsem. Yani bilmiyorum hocam, bir şekilde muhakkak bozuluyor, niyetim gelmiyor.
o zaman şöyle, sadece niyetimiz yetmez, istişare edeceksin.
Hocam çalıştım, dua ettim.
Aklı, aklı başında, bak aklı başında sana yol gösterecek, senin elinden tutacak, senin iyiliğini isteyecek e, akrabaların vardır, tanıdıkların vardır. Onlardan yardım dileyeceksin. Onlar da yardım edecekler sana. Hep beraber inşallah güzel bir evlilik yaparsın, güzel bir hayat kurarsın, çoluk çocuğun olur. Sana da mutlu bir gelecek nasip olur inşallah. Dua ediyorum. Rabbim annenin gönlüne, gönlüne bir
Hocam dua edin sadece. Geceleri bile uyuyamıyorum kabuslardan dolayı.
Allah bir yumuşaklık versin, insaf versin o annenin gönlüne. Hiç olmazsa üvey anneyle aranı iyi tut. Onlar yardımcı olsunlar sana. Bir anne kaybetmişsin ama bir anne kazanabilirsin. Kendini sevdir. Oldu mu kardeşim? Rabbim yardımcın olsun.
Tamam hocam.
Duacıyız sana.
Sadece dua edin. Başka bir şey istemiyorum sizden.
Duacıyız. Bütün izleyicilerimiz de dua etsinler bu kardeşimize. Rabbim hayırlı bir ömür versin. Huzurlu bir yaşam versin. Allah yardımcın olsun kıymetli kardeşim. Allah'a emanet ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.